Kamuoyunda Cübbeli Ahmet olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü'nün Alaattin Çakıcı'nın elini öpmeye çalıştığı görüntüler ortaya çıktı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ahmet Mahmut Ünlü bir video yayınlayarak P K K terör örgütünün elebaşı Abdullah Öcalan için çağrı yapan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi eleştirmişti. Cübbeli Ahmet, Alaattin Çakıcı ile görüştükten sonra Devlet Beyefendi'nin sözlerinin doğruluğu gün yüzüne çıkıyor diyerek ilk yaptığı açıklamadan vazgeçti. Sosyal medyada ifşa edilen görüntülerde Cübbeli Ahmet ve Çakıcı'nın bir otoparkta buluştuğu görüldü. Çakıcı, Ünlü'ye kucak açıp sarıldı. Ardından Ünlü de iki büklüm olup Çakıcı'nın elini öpmeye çalıştı. Çakıcı el öpmesine izin vermedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.